Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda 2025 model Kia Sportage'in incelemesini yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kia tarafından 2025 model Sportage tanıtıldı. Tanıtımın ardından ise neler değişmiş bunları size aktaracağım. Yeni Sportage genel olarak makyajlanmış şekilde söyleyebiliriz. Çünkü yoğun olarak tasarımsal değişiklikleri bulunuyor. Bunun dışında belli başlı değişiklikler de yine bulunduğunda ek olarak belirtebilirim. Kia tarafında marka kimliği olarak tasarım değişikliği yapılmıştı. Sportage de buna uygun olarak yeniden tasarlandı. 2025 model Kia Sportage Güney Kore'de resmi olarak tanıtıldı ve yeni model modern çizgileri, gelişmiş teknolojik özellikleri ve yenilenen iç tasarımıyla dikkat çekiyor. Kia'nın ülkemizde de popüler olan bu modeli özellikle son yıllarda marka kimliğinde yaptığı değişikliklere uyum sağlamak için yeniden elden geçirilmiş. Tasarım dilinde Sorento ve Picanto gibi modellerde gördüğümüz yeni çizgiler Sportage'de daha güçlü, daha etkileyici bir görünüm katıyor. Sportage'in ön yüzü Kia'nın yeni ışık imzasını taşıyor. Bu yeni yüz dikey olarak yerleştirilmiş 4 modülden oluşan farları ve ince led gündüz aydınlatmalarıyla kombine edilmiş. Alt tamponda ise aracın SUV karakterini vurgulayan sportif bir tasarıma yer verilmiş. Böylece sadece şehir yollarında değil, hafif arazi koşullarında da güven veren bir duruş sergiliyor. Yan profilde yapılan değişiklikler daha sınırlı tutulmuş olsa da yeni jant tasarımları oldukça dikkat çekici. 17 ila 19 inç arasında değişen alaşımlı jant seçenekleri sürücüye bu aracı kişiselleştirme imkanı sunuyor. Arka tarafta ise stop lambalarının grafiklerinde yapılan güncellemeler göze çarpıyor. Bu yeni grafik tasarımı eskiye nazaran çok daha modern ve dinamik bir görünüm sunuyor. İç mekana geçtiğimizde yeni Kia Sportage'in iç mekanında sizi markanın imza detayları karşılıyor. Özellikle markanın diğer yeni modellerinde de kullanılan 12.3 inçlik çift ekran sistemi burada da yerini almış. Bu kavisli panel sürüş sırasında önemli bilgileri göz hizasında tutarken aynı zamanda modern bir atmosfer yaratıyor. Kia, sürücü ve yolcuların ihtiyaçlarına uygun bir tasarım yaratmak için iç mekanda büyük bir özen göstermiş. Ambiyans aydınlatması, daha ince havalandırma menfezleri ve yeniden tasarlanmış vites seçici aracın konfor seviyesini arttıran yeniliklerden sadece birkaçı. Ayrıca yeni iki kollu direksiyon simidi fiziksel tuşlarla donatılmış. Bu tasarım hem kontrol kolaylığı sağlıyor hem de modern bir dokunuş katıyor. Kia Sportage'de artık yeni bir head-up display özelliği de bulunuyor. Bu sistem sürüş sırasında gözlerinizi yoldan ayırmadan hız ve navigasyon gibi bilgilere kolayca ulaşmanızı sağlıyor. Güvenlik tarafında da önemli güncelleştirmeler yapılmış. Örneğin direksiyon dokunma algılama sistemi, titreşimli uyarılar ve sürücüye dönük kamera ile güvenlik seviyesi arttırılmış.
Kia Sportage'in motor seçenekleri tarafında da geniş bir yelpaze sunuluyor. Güney Kore'deki baz model 2 litrelik LPG'li motor ile 146 beygir güç üretiyor. Bu motor daha ekonomik sürüş arayanlar için ideal bir seçenek olarak öne çıkıyor. Fakat 2 litrelik motorların LPG'li olması avantajlı gibi görünse de ülkemize bu motorlar gelmeyeceğini de söyleyebiliriz. Çünkü 2 litrelik motorlar MTV ve ÖTV tarafında oldukça yüksek fiyatlar ortaya çıkarıyor. Bu yüzden ülkemizde pek de satılabilecek modeller olmadığını söyleyebilirim. Fakat 1.6'nın LPG'lisi olursa o tarafta tabii ki insanlar tercihlerini yapabilirler. Ama 2 litrelik motorları markalar ülkemize getirmekte çekince yaşıyorlar. 2 litrelik LPG'li motor daha ekonomik sürüş arayanlar için ideal bir seçenek olarak öne çıkıyor. 1.6 litre turbo benzinli motor ise 180 beygir güç üretiyor ve 7 ileri çift kavramalı şanzımandan 8 ileri otomatik şanzımana geçiş yapılmış. Bu yeni şanzıman daha yumuşak ve pürüzsüz vites geçişleri sağlıyor. Böylece sürüş konforunu arttırıyor. Bu noktada 1.6 litrelik motor zaten hem Hyundai tarafında hem de Kia tarafında gördüğümüz bir motor tipi. Yine ülkemize de gelecek motor tipinin bu olduğunu düşünüyorum. Hibrit motor seçeneklerinde ise küçük ama önemli iyileştirmeler mevcut. Hibrit model 1.6 litre turbo benzinli motor ve 47.7 kW gücünde bir elektrik motoruyla kombine edilmiş. Böylece toplamda 180 beygir güce sahip olan hibrit Sportage hem çevre dostu hem de performanslı bir sürüş deneyimi sunuyor. Ayrıca 265 beygir güç üreten plug-in hibrit yani şarj edilebilir hibrit seçeneği de kullanıcıların tercihine sunulmuş. Bu seçenek şehir içinde elektrikle sessiz bir sürüş deneyimi sunarken uzun yolda güçlü bir performans sergiliyor. Bu noktada ülkemize şarj edilebilir hibritlerle ilgili de ÖTV konusunda avantajlar var. Kia tarafındaki plug-in hibrit versiyonda ülkemizdeki şartları karşılıyorsa belki şarj edilebilir hibrit modeller de ülkemize gelebilir. Ve son olarak süspansiyon, yalıtım ve ekstra iyileştirme tarafındaki yenilikleri de sizlere aktarıp videomuzun sonuna gelelim. Yeni Kia Sportage'in sadece motoru değil süspansiyon sistemi de yenilenmiş. Özellikle hibrit versiyonda kullanılan rejeneratif fren sisteminde güncellemeler yapılmış. Direksiyonun arkasında vites kulakçıkları ile frenleme ayarları yapılabilirken navigasyon verilerini kullanan akıllı rejeneratif frenleme modu da eklenmiş. Bu özellik sürüş esnasında otomatik ayarlamalar yaparak verimliliği arttırıyor. Şasi tarafında yapılan değişiklikler arasında yol gürültüsü azaltan yeni iki yönlü amortisörlere sahip ön süspansiyon öne çıkıyor. Bu özellik yolculuk sırasında dışarıdan gelen gürültüyü minimize ederek daha sessiz bir sürüş deneyimi sağlıyor. Ayrıca B sütunu ve kapı döşemelerine eklenen ekstra yalıtım malzemeleri sayesinde ses yalıtımı daha da iyileştirilmiş. Bu sayede Şehir içinde ya da uzun yolculuklarda sürüş konforu en üst seviyeye taşınıyor. Kia Sportage'in Kore'deki fiyatları ise güncel kurla birlikte yaklaşık 20.600 dolar seviyesinden başlıyor. Bu güncellemelerin ardından diğer pazarlarda da sunulması bekleniyor. Güncel olarak ülkemizde Kia Sportage 1.9 milyon TL'den başlayan fiyatlarla satılıyor. Bu araçta Kore fiyatı olarak 20.000 dolardan satılsa da ülkemize 50.000 dolarlık satış fiyatlarına ulaşabileceğini düşünüyorum. Tabi bu noktada hangi tür modellerin hangi motor seçenekleriyle geleceğini de bilmediğimizden dolayı tahmin yapıyoruz. Fakat güncel Kia Sportage fiyatları 1.9 milyon TL'den başlıyor. Bunun altında bir fiyatla gelirse sürpriz olur ve insanlar da tepki gösterebilir. Eski arabayı daha pahalıya aldım düşüncesiyle. Bu videomuzda sizlerle Kia Sportage'in yenilenmiş versiyonunu inceledik. Siz yeni Kia Sportage hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.